Kararı bulunan Ünsal Ban yurt dışına çıkmaya çalıştığı sırada Muğla'nın Milas ilçesinde gözaltına alındı. Son dakika gelişmesi.
Evet.
Ünsal Ban kimdir? Bu gelişmenin önemi nedir? Sizden dinleyelim.
Aslında bu e, olayları, bu skandalı ateşleyen geçen hafta attığı bir tweet oldu. Ünsal Ban, Zehra Taşkesenlioğlu'yla iki bin on dokuz yılında evlendi. Bir e, finans e, hukuku alanında bir isim. iki bin on ikide ortaklıkları var bu alanda. E, daha sonra Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin başına getiriliyor. A K P'den milletvekilliği adaylığı var ama seçilemiyor.
Hı hı.
Hakan Fidan birinci sırada çıkıyor o oylamadan, temayül oylamasından. Ee, böyle bir figür. Geçen hafta attığı tweette ne dedi? Ee, bekleyin işte videolarla ve WhatsApp kayıtlarıyla geliyoruz dedi. O dilekçe haberinden sonra. Bu boşanma dilekçesine yayın yasağı getirildi. Özel hayatın gizliliği nedeniyle.
Doğru.
O ona uyarak şunu söyleyebilirim. E, o boşanma niteliği bir e, dilekçesi bir e, suç e, itirafı niteliğinde. Ne var o dilekçede? Özel hayatla ilgili kısmına girmiyorum. E, Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı'nın kız kardeşi, ki kendisi de halka arza e, danışmanlık yapıyor.
Hı hı.
Bu da başlı başına bir skandal. Diyor ki benim eşim hisse senedi alıp satıyor, şirketlere ortak oluyor. Hatta kendi şirketini de eşinin şoförü üzerine vermiş. Çünkü biliyor orada ne sıkıntı olduğunu. Sermaye Piyasası Kurulu'nun başkanının kardeşi olarak halka arza aracılık edemeyeceğini biliyor. Bunu işte web sitesinden kaldırıyor. Ee, şirketteki ortaklığını iki kız kardeş tasfiye ediyorlar ve e, Ünsal Ban'ın şoförünün üzerine getiriyorlar. Burada Zehra Taşkesenlioğlu ne yaptığını, aldığı hukuki riskleri bilen bir isim. Bütün bunlar o şeyde var. Öte yandan Peker'in çizdiği çerçeve de koca bir örtünün sadece ucunu araladı diyebilirim. O koca örtü de çeşitli yöntemlerle borsa spekülasyonları ve manipülasyonlarıyla yatırımcıların parasının çalınması. Ee, bu nedir? Mesela bir örnek vereyim. iki bin yirmi bir yılında halka açılan şirketler var. bir nokta yedi milyar dolar toplanmış. Sadece halka açılmayla. Bugün Barış Soydan Halk T V'de önemli bir yazı yazdı.
Evet.
Halk T V ve nokta com nokta T R'de ve İsmail Saymaz da bu dilekçeyle detaylara girdi. Bu ikisi penceresinden söylüyorum. bir nokta yedi milyar e, dolarlık halka arz yapılmış iki bin yirmi bir yılında. Bugünkü e, ne olmuş peki bu hisseler? bir nokta yedi milyar dolara satılmış toplam kırk kadar şirketin hissesi.
Bugün e, iki şirketin e, değer artışı dışında çok yüksek değer artışı var. E, aşağı yukarı bir üç yüz milyon dolar zarar var. Yani dörtte biri neredeyse yüzde yirmisi otuzu el, erimiş bu paranın dolar bazında baktığınızda. Tek tek şirket bazında baktığınızda yani e, üçte bir, e, üçte iki oranında eriyen şirketler var. Nedir halka arz? E, bir şirket halka açılıyor ve e, piyasa fiyatının biraz altında fiyatla açılıyor ki yatırımcılara teşvik olsun, alsınlar o e, hisseleri, üç kuruş para kazansınlar diye. E, bu hisselerin çoğu halka açılma fiyatının çok gerisinde kalmış ve bu aleni bir şeyi gösteriyor. Çünkü e, bu hisselerin, bu şirketlerin e, halka açılıp açılmayacak kalitede olmasını belirleyen Sermaye Piyasası Kurulu. Orada imzası olan herkes bu zarardan sorumlu, bu şeyden sorumlu. Ciddi e, skandallar var orada. Hani toplamında değil ama tek tek şirket bazında baktığınız.
Peki.
Bir de bunun iki bin, ben sadece iki bin yirmi bir yılından söz ediyorum. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir e, ve e, Taşkesenlioğlu'yla Ünsal Ban'ın ilişkisi çok daha eskiye dayanıyor. Belki Sermaye Piyasası Kurulu Başkanlığı'ndan önceye dayanıyor. Bir de burada Fethullahçılar boyutu var, Bank Asya boyutu var. Hem Zehra Taşkesenlioğlu'nun Afrika'da bir takım yatırımları var, madenleri var. Ne olduğunu tam olarak bilemiyoruz. Altın madenciliğinden söz ediliyor. Hem de Ünsal Ban'ın dahil olduğu bir spekülasyon grubu var İstanbul'da. Onların bir takım altın şirketlerine yatırımları var. Bu halka arzlarla ilgili bir takım girişimleri var.
Hı hı.
Arkasında bir şey var, bir güç var bunun. Bir örtü bu ve Sedat Peker o örtünün ucunu araladı sadece. Yani toplamda çok daha büyük bir şey var orada. Belki soruşturulacak, belki soruşturulmayacak. Sermaye Piyasası Kurulu açıklama yaptı. Bu arada şunu söyleyeyim hemen. E, iki gün kadar sessizlikten sonra, aslında bir hafta süren sessizlikten sonra taraflar e, yalanlama yapıyorlar ve suç duyurusunda bulunacaklarını, daha doğrusu gereken hukuki süreci başlatacakları vaadinde bulunuyorlar. Henüz bu süreci başlatan yok. Bir hafta olmuş. Gidin savcıya, çok mu zor elinizi tutmak? Tersinden de bu, bu işle suçlanan ve iftiraya uğradığını söyleyen Taşkesenlioğlu, Zehra abisi, e, diğer kişiler açısından da şöyle bir sorun var.
Tabii.
Başvurduklarında e, savcılar her tür delili inceleyecekler. O yüzden bu başvuru vaadi var ama bunun kolay kolay gerçekleşeceğini düşünmüyorum ben. Kamuoyunu geçiştirmek için E, yapılıyor bu tür açıklamalar. Özellikle Sermaye Piyasası Kurulu bir açıklama yaptı dün akşam saatlerinde.
Hı hı.
E, Ali Fuat Taşkesenlioğlu'ndan birkaç saat sonra yaptı. Peker'in videosundan sonra yaptı. O video çok önemli bir şey. E, dedi ki işte ben e, Mine Tozlu'yu şu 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 sebeplerle soruşturdum. Soruşturacağım dedi. Yalnız son paragraf önemli. Tozlu'nun Halk T V'deki iddiaları ve ilgililerle ilgili de suç duyurusunda bulunacağım dedi.
Evet.
Şimdi bu ucu açık bir cümle. İlgililer kimdir? Ali Fuat Taşkesenlioğlu, Zehra Taşkesenlioğlu, orada adı geçen danışmanlar, Orakçı. Bu ilgililer arasında mıdır, değil midir? Çünkü Sermaye Piyasası Kurulu'nun yasadan dolayı e, savcıya benzer bir yetkisi var. Bir soruşturma yapıyor ve suç duyurusunda bulunuyor. Dava açıldığı zaman katılan oluyor, taraf oluyor o davada. E, itiraz edebiliyor e, bozulduğunda davalar.
Tabii.
Savcılığa benzer bir şey var bu konularda. Dolayısıyla bu açıklama da çok önemli. Peş peşe gelen bu açıklamalar var. Gereken hukuki süreç başlatılacaktır diye. Başlatılsın görelim diyeceğim son olarak.
Bu arada bıçaklı videoda e, Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun e, kendisine saldırdıktan hemen sonra kaydettiğini öne sürdüğü o video Sedat Peker'e ulaştıran isim aynı zamanda Ünsal Ban.
Evet. Hı.
Yani o videoda saldırıya uğradığını söyleyen, iddia eden isim olduğunda
O da bir o, o da bir açıklama yaptı. Videoyu doğruladı.
hı hı.
Ee, ama kendisinin göndermediğini, bir arkadaşına gönderdiğini ama Sedat Peker'in nasıl eline geçtiğini bilmediğini söyledi.
bilmediğini söyledi.
Hı hı.
Doğru. Ee, Sayın Çalıkuşu, son birkaç yorum rica edeyim. Son birkaç dakikamız. Anlaşılan gün boyu son dakikalar devam edecek. Hafta boyunca devam edecek ama nereye uzanmalı sorusuna az önce geniş çaplı bir yanıt vermiştiniz. Bu son gelişmeyi, sıcak gelişmeyi siz nasıl yorumlarsınız?
Yakalanmış olması olumlu bence. Ee, kaçmasına da izin verilebilirdi bir şekilde. Biliyorsunuz Sedat Peker'in de o yönde anlatımları vardı. Ünsal Ban'la görüşmesinde öldürülmekle kork- tehdit edildiğini, öldürülecekten, öldürülmekten korktuğunu söylemişti. Adli süreç öyle ya da böyle başladı. Yani ister S P K, ister hakimler, pardon siyasi partiler, ister taraflar şikayet etsinler. Bunların konuşulacak ve soruşturulacak, araştırılacak olması çok önemli. İş ki burada bu soruşturmayı yapacak olan savcıların pusulasının kesinlikle hukuk olması, Türk Ceza Yasası, Ceza Muhakemesi Kanunu ve Anayasa olması önemlidir. Burada tekrar ediyorum, Hakimler ve Savcılar Kurulu bu soruşturmayı ehemmiyetle, özenle, tarafsız, pusulası hukuk olacak savcıların yapması yolunda e, gözetmen, denetmen olmalıdır.
Bu ülke insanları da eğer bu soruşturmalar bir akamete uğratılırsa, üstü kapatılmak istenirse takipçisi olduğunu da hissettirmelidir. Demokratik direniş hakkımız dediğim budur, anayasal haklarımızdır. Bu haklarımızın peşinden koşmamız gerekir. Ben böylelikle bitireyim.
Peki.
Ee, İnşallah hukuk uyanıyor. yirmi dokuz Ağustos itibariyle çember daralıyor. Bundan sonra hiçbir e, yargı mensubu kolaylıkla suç işlemeyi göze almamalı, alamamalı.
Figen Hanım çok teşekkürler. Cengiz Bey çok teşekkürler. Zaman zaman kesintiye uğradı. Sıcak gelişmeler, adliye bağlantıları, e, sıcak bir yayın oldu.
Ben teşekkür
İlk bir saat içi yayın. Şimdi kısacık bir araya gidelim. Bu kısa aranın ardından konuşacağız. Hem Tozkoparan'da canlı bağlantılar hem adliyede canlı bağlantılar yapacağız. Yargı kulislerinden